Şimdi hikayemizin içine olta atmak, bir kanca atmak e, amacıyla sorayım. E, koç, yetenekli olmak ne demek?
Şimdi aslında bu bizim bizde sporda e, çok konuşulur. Yetenek mi, daha çok çalışma mı diye.
Çalışma mı?
Herkesin farklı fikirleri olabilir ama benim için yetenek en önde geliyor. E, yetenek e, D N A'dan gelebilir. Doğuştan bir yetenek olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bugün baktığınız zaman siz yeteneğiniz olmadığı sürece istediğiniz kadar çalışın. Yani günde yirmi dört saat çalışın. Ee, bir sanatçı olamazsınız. Bir lider olamazsınız. Çok üst düzeyde bir sporcu olamazsınız. Mümkün değil. Ama var olan o size doğuştan gelen yeteneğinizi bilinçli bir şekilde çocukluk yıllarından, daha hatta bebeklik yıllarından itibaren onun üstüne giderseniz o zaman işte o yeteneğinizi geliştirme şansına sahip oluyorsunuz.
Hatta taçlandırma.
Hatta taçlandırma, işte dünyanın en büyük sporcuları gibi, dünyanın en büyük sanatçıları gibi. Onun için yetenek doğuştan gelir. Yani yetenek bu sonradan yetenekli olmak bana göre bana göre mümkün değil.
Gelişti, yani olacak ve geliştirilecek, değil mi?
Tabii ki olacak ve geliştirilecek. Şu da var. Çok yetenekli olan bizim elimize geliyor. Çok yetenekli olan çocukların geliştirme çabaları olmadığı zaman da bu yeteneklerin de artık e, heba olduğunu görebiliyorsunuz.
Yani yeteneğiniz var fakat çalışmıyorsanız gene o yetenekte yerini bulmaz, yeterince kıymetlenmez diyorsunuz. Çok katılıyorum söylediğiniz şeye. Peki marka olmak deyince aklımıza ne gelir? Sizin söyleyeceğiniz çok şey olabilir bu konuda. Nasıl marka olunur koç?
Şimdi bir kere insan, ben kendi açımdan baktığım zaman hani ben marka olayım diye çalışmıyorsun. Ama yaptığın işi en iyi şekilde yapmak ve sınır tanımamak. Yani marka olmak için sınır. Ben antrenörlüğe çok erken yaşlarda başladım. Yani yirmi iki yirmi üç yaşında e, küçük çocukları basketbol okullarında, şimdi birçok izleyicinin çocukları basket, basketbol okullarındaki o eğitmenlerle, eğitmenler gibi başladım.
Tabii.
E, ama o gün dahi başladığım zaman hep kendimi geliştirmeye çalıştım ve e, sadece bir Türk markası ol-, olmak değil, yurt dışında da açılıp e, kendimi oralarda da kanıtlamak için sürekli olarak araştırdım. Yani marka öyle olmalı. Bir kere cesur olacaksınız, sınır tanımayacaksınız ve sadece bulunduğunuz ortamla e, değil, Global anlamda kendinizi geliştirmeye çalışacaksınız.
Sınır tanımaz olacaksınız.
Araştıracaksınız, izleyeceksiniz. Kendinize idol olarak bazı insanları alacaksınız. Ama almanız yetmez. Onların neler yaptıklarını göreceksiniz. Onlarla challenge, yani bir challenge yaratmanız gerekiyor. Karşılıklı olarak bir kendinize bir rekabet yaratmanız gerekiyor.
Rekabet ortamı, evet.
Onun için yani marka olmak e, kolay değil. E, ben hep söylerim şeylere, e, sadece spor sektöründe değil, işte aile şirketimiz vardı geçmişte, tekstil sektöründe de birçok ünlü tekstilciyle de e, zamanında e, rekabet ettik, beraber olduk, ilişkilerimiz oldu.
Rekabet ettiniz. İlişki halinde. Evet.
E, hep onlara şunu söylüyordum ben zamanında. İşte Türkiye e, tekstil üretiminde dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesi. Ama neden bizim bir iki marka dışında büyük bir markamız yok?
Yok.
Neden yok? E, bu biraz da işte tabii maddi yatırım da, pazarlama yatırımı maddi ama biraz da vizyon. Bugün baktığınız zaman
Sadece know-how'la ilgili bir şey değil, e, vizyon meselesi değil mi?
tabii bu biz sporda da bu aynı şey.
Sporda da öyle, sanatta da öyle tabii.
Sporda da sanatta da marka olabilmek. Bugün e, yurt dışına gittiğimiz zaman e, işte bazen işte sanatla alakalı Tarkan diyorlar mesela.
Tabii.
Tarkan'ın şarkısı. Bu hoşumuza gidiyor. Veyahut da işte yurt dışına gittiğimiz zaman, e, ben şimdi kendimden bahsetmeyeceğim ama İtalya'ya geçmişte gittiğimiz zaman işte Terim, İmparator Terim diyorlar. Şimdi e, bunlar e, bir marka.
Elbette sizin için de geçerli tabii.
Marka budur. Yani marka sadece kendi çalıştığın yerde küçük o vizyonun içerisinde değil, dünya çapında bir isim yapabiliyorsan o zaman marka olmuşsun demektir.
Ağzınıza sağlık. İzninizle ilk hikayeye giriyorum. Ee, çünkü ucu buraya değecek yani konuştuğumuz şeye. Şimdi <coughs> hoşça kalın Ergin Hocam. Ee, başka birisiyle görüşeceğim şu andan itibaren. Bu hikayede Gaziantep'e gidiyoruz. bin dokuz yüz elli iki yılında doğuyorsunuz. İlkokulu zar zor ve dokuz yılda bitirebiliyorsunuz. Okula karşı neredeyse hiç ilginiz yok. Arkadaşlarıyla zaman geçiren sosyal bir kişi de değilsiniz. Daha ziyade kendi kendine vakit geçirmeyi seven, tamirat işlerine ilgi duyan bir çocuk. Ee, bu ilgi sayesinde on üç yaşında bir demir atölyesinde çırak olarak çalışmaya başlıyorsun. Okulun sizi geliştirmeyeceğini mi düşünüyorsunuz mesela? Bunun için mi? Ee, daha çok geliştireceğini düşündüğünüz başka bir hayaliniz mi var e, okuldan? Yani okul değil de bir tamirhane neden bir çocuğu heyecanlandırır?
Şimdi okul önemli ama okulda teori görüyorum. Ee, ama pratik o kadar daha beni geliştiriyor ki e, Okulun yanında e, pratik yaparak, bu işte e, ilgilenerek hayat hayata daha çabuk atılacağımı e, düşünüyorum. E, bir de tabii ki e, yani okul bazen sıkıcı oluyor. İşte hiç e, belki de e, işte birçok ezber var.
Çoğu zaman, çoğu zaman öyledir.
O ezberlediğim şeyleri e, bir hafta sonra unutuyorum. E niye ezberliyorum o zaman? Ama pratik yaptığım şeyleri, e, bunları e, unutmuyorum ve kendimi geliştiriyorum. Pratik yaptıkça kendimi geliştiriyorum.
Çok güzel.
Onun için de e, bana e, okulun yanında bu yapmış olduğum pratik e, daha çok e, heyecan veriyor.
Daha heyecan verici geliyor.
E, tabii ki buradan arkadaşlarım, çok okumayı çok seven arkadaşlarım e, bırakmasınlar e, <laughs> okumaktan.
Güzel.
E, ama e, mutlaka hayatın sadece okulda olmadığını ben düşünüyorum.
Evet, evet, güzel. Okulda anlatılanları hayata ada- adapte etme konusunda zorlandığınız için tam da anlattığın gibi. Çıraklık sana daha çekici geliyor. İşi hızla öğreniyor. Çıraklıktan ustalığa yükseliyorsun. Atölyedeki işine karşı duyduğun ilgi ve çalışkanlık dikkat çekiyor. Etrafında dikkatini çekiyor. yirmili yaşların başında bir arkadaşınla birlikte kendi atölyenizi açmaya karar veriyorsunuz. Para kasaları için yedek parça imal etmek üzere e, yola çıkıyorsunuz. Para kasaları. Daha yirmi yaşında bir atölye, atölye sahibi olmayı başardın. Hayattaki amacın ne? Ne yapmak istiyorsun? Ee, böyle başlayan bir e, macera nereye doğru gider? Nereye doğru gitmesi beklenir?
Şimdi tabii ki e, hayattaki amacım e, yaptığım işte hakkımı alabilmek. E, ben e, bu işi e, yapabiliyorsam, iyi bir şekilde yapabiliyorsam, çıraklıktan yetişerek e, o zaman e, daha çok para kazanmalıyım.
Hı.
Kendi şirketimi kurup e, başkaları için yaptığım ürünleri oradan bir maaş alıyorum ben. Daha önce atölyeden bir maaş alıyorum. Ama şimdi e, bunu kendi atölyemi kurdum.
Kendi atölyeni kurunca
Ve artık biliyorum, en iyisini yaptığımı görüyorum zaten. Daha önce çalıştığım yerde de bunu görüyordum. O zaman e, işte artık bir marka olabilmek, daha fazla para,
her seferinde daha büyüyerek falan mı?
tabii ki büyümek, yani sadece e, küçük bir atölyeden başlayıp belki de e, büyük bir sanayici olabilmek.
Evet, büyümek.
E, bu amaçtan ben bu atölyeyi kurdum. E, sonuçta iş hayatında önemli olan nedir? Para kazanmak.
İstikrar.
İstikrar ve para kazanmak.
Para kazanmak niçin daha önemli? Çünkü o zaman hayat standartlarını, çocuklarını daha iyi okutabiliyorsun.
Tabii.
Daha iyi et, arkadaşlarına, dostlarına, ailene daha çok yardım ve e, işveren olup e, belki de benim gibi çıraklık yapan e, gençlere daha fazla iş imkanı sağlayabilmek. Bunun için.
Mükemmel bir yerdeyiz.